Olmaz. Ben bunları çıkarttım. Şimdi CHP'yi eleştirmiyoruz, yardım ediyoruz.
Çok alınıyor ama izleyiciler. CHP'li izleyicilerimiz de çok.
Hayır, artık alınmazlar şimdi.
Bu konuyu bir doğru dürüst niyetinizi beyan edin.
Onlar, hayır, hayır. Hayır efendim, yardım ediyoruz.
Yoksa
Ayrıca gayet yardım ediyoruz.
şey gibi algılanıyor. Böyle Kemal Derviş karşıtlığı ya da CHP karşıtlığı öyle bir şey yok.
Hayır.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Hayır Kemal. Hayır var. Kemal Derviş karşıtıyız.
Pardon, Kemal Kılıçdaroğlu.
Olur mu? Seviyoruz ama yardım ediyoruz. Sonra gayet açık, bana bunları söyletme. Yani biz öyle Kemal Derviş'e, biliyorsun ben de Soner Yalçın hep beraber kabul edildi.
Ortak mısınız zaten? Oda TV sizinmiş.
Ortak, her şey benim, ondan sonra öyledir. Şimdi biz onunla
Abi, Oda TV'den Mümtaz İdil'le oturduk, bayağı bir sohbet ettik, size selamı var.
evet.
Canlı yayında selam mı getirdiler şimdi? Ne bileyim, aklıma geldi söyledim.
Aha, tamam, iyi etti, selam eder. Şimdi biz Soner'le çok iyi arkadaşız. Arkadaş olduğumuz gibi işbirliği yaptık. Burada Soner bana dedi ki hocam git dedi, Ulusal Kanal'da sen Kemal Bey'e akıl ver dedi. Ben de Oda TV'de Kemal Bey'e moral veririm. Şimdi Oda TV'de tamamen moraller veriliyor. Neler yapmıyor ki? Ondan sonra Kemal Bey'in İhsan Sabri Bey'le çalışmalarını yazdı. Soyadının Karabulut olduğunu yazdı. Türk. O güzellemeyi benim ortağım yapıyor.
Ortağınız mı yapıyor yoksa daha çok bu tür yazıları Nuran Yıldız diye birinden okuyorum.
Ha. Ha. Hayır, hayır, olur mu? O bilmez. Soner yapıyor. Son keşfi tabii Vedat Türkali'nin torununun bir lokantacıyla evlenmesinin tek nedeni, bunu da Soner bulmuş.
Allah Allah.
Lokantacı Kemal Bey'e benziyormuş. Artık bütün kadınlar Kemal Bey'e benzeyen erkekleri seviyorlar. Bunu Soner buluyor. <laughs> Yakında Kemal Bey'in İsmet Paşa'yla mesainizi de Oda TV'de okuyacaksınız. Ondan arkasında o gelecek. Sonra da başka işlere gelecek. Hayır.
Ne anlatıyorsunuz hocam siz?
<laughs> Gayet iyi.
<laughs> Dalga mı geçiyorsunuz?
<laughs> Ne dalga geçiyorum yani, ortaklığımızdan bahsediyorum. Biz herkes şey yapsın. Yani biz de bir yerde güzelliyoruz, akıl, moral veriyoruz bir yerde. Bunları söylemeye mecburuz. Bunları söylemeye, başka bir şey de söylemeye mecburuz. Ayrıca senin söylediğin referandumdan öncesine kaldı. Biz çok dikkat ettik. Hala da dikkat ediyoruz. Bu kitabı da getirdim. Yardım için. Bu kitap Kratki Politiçeski Slovar. Başkasını bulamadım. Çalışıyorum ya, çalışkan bir öğrenci. Bu referandumun asıl başarısızlığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomist bir dil ve politika yapmasıdır.
Ekonomizmdir. İster bu Sencer Ayata'dan geldi, ister başka. Onu da herkese, bizi izleyen öğrencileri, bizi izleyen profesörlere ekonomizmin ne olduğunu en kısa olarak buradan getirdim. Hazırlıklı geliyorum. Rusça oluyor. Raznovitnos международная oportunizma. Ekonomizm uluslararası oportunizmin bir koludur diyor. Bernstein'dan geldi diyor. Rusya'da sosyal demokrasiyi bozmak ister. Ne demektir ekonomizm? Sol partiler politika yapmazlar. Onlar halkın basit ekonomik çıkarlarını ortaya çıkartırlar. Ekonomizm buradan gelir. Yani siz anayasanın ortadan kalktığını, anayasa mahkemesi olmadan bir anayasadan söz edilemeyeceğini, bunu bize Turan Feyzioğlu çıkartmıştı. Hakimler kendilerini seçmezlerse olmayacağını bırakır. Bu getirilen tasarının zerdali fiyatlarıyla, çay fiyatlarıyla ilgisini döner döner söylerseniz buna ekonomizm denir. Bu referandumda yenilmenin bir sebebi aydınlıkta çok güzel söylendiği gibi CHP'nin güçlü olmadığı, etrafına güç almadığı, İstanbul'da 15 bin aydınla hepsi bunun için çalışan Tarık Akan'ı, Levent Kırca'sı, Rutkay Aziz'i, öbürü Ataoğlu'yla, bilmem nesiyle, Halil'le bir toplantı yapmazsan kaybedersin bunu. Buna ekonomizm denir. Rusçasını bir daha okuyayım mı? Ekonomizm. Bernstein'ın da. Bundan nasıl çıkarsın diyor. Kısa getirdim. Bundan İdeyni razgrom ekonomizm, Lenin'in ne yapı? Şita Delight. Ne yapmalı kitabıyla insanlık bundan çıktı. Ne yazık ki yeni Kemalizmle bize buraya geliyor. Bunu söylemeye mecburum. Bizi izleyen insanlara, gençlere, üniversite öğrencilere ekonomizm politikasını ne demek olduğunu söylemem lazım ve Kemal Bey'i asıl yanıltan yanında Kemal ekonomizm politikasını ona empoze edenlerdir. Dikkat edin, biz bütün sizinle programlarımızda hep Kemal Bey'i ayırdık. O dedik, bu dedik. Kemal Bey dedik, Gürsel Tekin Fethullah'ın halifesi olarak görünüyor. Ayrıca Aydın Doğan'ın Adamı görünüyor. İsrail'e de bağı olabilir. Bunları söyledik.
Hocam ben de şunu söyleyeyim. Ben yayıncıyım. Yayıncı olarak şunu söylemek durumundayım. Gürsel Tekin kendisine söz hakkı düştüğünü düşünüyorsa mutlaka arasın. Kendi görüşlerini de buradan
Ne dedik ki? Ne dedik ki?
yayınlayalım. Ama hayır, bu da olmadığı için.
Gürsel Tekin memnundur. Halife dedik. Devam ediyoruz şimdi.
Ama bu hakkı ben teslim etmek zorundayım.
Şimdi tabii efendim. Şimdi devam ediyoruz.
Buyurun.
Muharrem İnce'ye geldi sıra. Nedir bu? Geçen programımızda söyledim. Bir toplantıya gitmiş. O toplantıda Vecihi Timuroğlu üstadımız yıllardır solcu, Kemalist üstadının emekçisi orada da çıkmış.
Tam solun emekçisi bir adam.
İnsanlar da heyecanlanmış hocam konuşur diye. Türkiye laiktir, laik kalacaktır demiş. Hemen Muharrem İnce bu nakaratı bırakın. Ha, laiklik artık nakarat. 30 yıldır bunu söylüyorsunuz demiş. Çarşaflı bir takım insanlar gidiyormuş, gitmiş özür dilemiş. Bu referandumda CHP'nin tek işi özür dilemekti. Kemal Bey gitti, Hacı Bektaş da özür diledi. İzmir Belediye Başkanı hatırlarsınız 100.000 defa özür diledi, bilmem ne dedi. Şimdi Muharrem İnce ne yapacak? Basket yol başındaki bütün insanlar, üstelik de VIP salonunda oturanlar, paralı olanlar Türkiye laiktir, laik kalacak demişler. Ha. Bir de başka şeylerde bu Muharrem İnce böyle söylüyor. Ondan sonra başka şeyler de söylüyor. Yaşar Paşa'ya boynuna celp göndermiş. Ben de söyledim. Yaşar Paşa'nın yaptıkları çok iyidir. Bir de Kemal Bey'imize yardım ediyoruz. Muhtıra sadece internette olmaz. 30 Ağustos'ta Türk komutanlar muhtıra verdi. Bir tanesi gayet açıktı. Profesyonel askerlik yaptırmayız dedi. Duydular.
Evet.
Tahmin ediyorum ikinci de ordumuzun üstüne geliyorlar. Her bomba atıldığında bize bunu durdurun dedi. Durduruyorlar. Bunlara muhtıra denir. Sadece o değil. Yaşar Paşa'nın o işte yaptıkları çok yerindedir. Onları söyleyeceğiz. Şimdi biz de sayenizde acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst kademelerinde Fethullah Gülen kollarının avcısı mı oldum ben Yalçın Küçük? Acaba bütün bunları söyleyen Muharrem İnce'nin Fethullah Gülen'le bir bağı bulunabilir mi?
Var mı yoksa? Hocam siz bir şey söylediğinizde
Yalçın bulur, bulur. Yalçın Küçük bulur. Bulur.
Hüseyin Gülerce'yi tanıyorsun değil mi?
Fethullah Gülen'in Türkiye'deki temsilcisi diyebiliriz.
MHP'ye karşı son tartışmalarda hep o çıktı.
Evet.
Yalçın Küçük bilir. Selanikliymiş annesi. Tamam. Güzel. Annesi Selanik. Hiç şaşırmam. Gülerce adları bizim için öyledir. Gülen Gülerce adları. Şimdi belgeli konuşuyoruz. Bu Muharrem İnce'ye ders olacak. CHP'ye de ders olacak.